Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir minecraft videosu tam diyecekken kapımız çalıyor. Damla rica etsem bakar mısın? Arkadaşlar oradan bir mektup geliyor. Bu nasıl bir mektup Damla? Bir saniye, burada bir minecraft earth görüyorum. Arkadaşlar mektubumuzda müthiş bir sürprize hazırsan 60 dakika içinde Ankara Anteras AVM'deki toyzzshop'ta ol. Bence bugün bizi değişik bir macera bekliyor. Hazırsanız videoya like atıp kanalıma abone olduysanız hemen toyzzshop'a gidiyoruz. Bu kutu ne böyle ya? Ama 60 dakikamız var. İşte geldik arkadaşlar. Toyzzshop mağazasının önündeyiz. Mattel'in minecraft figürlerine bakacağız. İçeriye girmeden önce orada beni bir zarf bekliyor. Bakalım bu zarfın içinde ne yazıyor arkadaşlar. Yeni figürlerle Minecraft Earth'te daha güçlü olmak istiyorsan mağazadan içeri gir ve oyuna dahil ol. Gelin birlikte oyuna dahil olalım arkadaşlar. Ben az önce buradaki rafa baktım. Efsane derecede güzel minecraft figürleri var. Yalnızca minecraft Earth figürleri yok arkadaşlar. Yani çok konuştum. Gelin siz benimle birlikte bakın. Minecraft Dungeons figürleri. Yalnız şu ya bayılıyorum abi Minecraft Dungeons figürlerine. Yani bunların buraya Türkiye'ye gelmesi beni aşırı derecede mutlu etti. Normal minecraft figürlerimiz var. Ki bu normal minecraft figürlerinde benim çok sevdiğim bir olayı yapmışlar arkadaşlar. Yüzleri değiştirebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bu aşırı derecede güzel. Ve size şunu tavsiye ediyorum. Enderman figürleri gerçekten çok güzel oluyor. Benim favorilerimden bir tanesi hep Enderman'dir. Önemli bir haberim var sizlere arkadaşlar. Minecraft Earth figürlerini yalnızca toyzzshop mağazalarından ya da toyzzshop.com adresinden alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada da yine Minecraft Dungeons figürlerimiz ve yine minecraft figürlerimiz var. Ama bakın burada yine sürpriz figürlerimiz var. Geçtiğimiz aylarda kanalımda bununla ilgili bir video yayınlamıştım. Hatta gitmeden önce şunu şöyle alayım. Bunun bence ikincisi gelmesi gerekiyordu değil mi? <laughs> Çıkmadan ben şunu bir satın alayım arkadaşlar. Bunun ikincisini yapmanın zamanı gelmişti diye hatırlıyorum. Evet, alabilir miyim ben ya? Şöyle bana bir tane sepet yollar mısınız? Bence bunun ikincisinin zamanı gelmişti. Uzun zamandır da Minecraft'la ilgili figür alışverişi yapmıyordum. Gelmişken yapalım. Bu da aradan çıksın. Burada arkadaşlar spawn egg'ler var. Bunları ben yeni gördüm. Bunlar da aşırı derecede hoşuma gitti. Minecraft Earth'ı okutmadan önce ilk önce buna bakalım mı içinden ne çıkıyor diye. Bence yapalım ya. Bence böyle bir çılgınlık yapalım arkadaşlar. Minecraft Earth figüründen önce şunun içine merak ediyorum. Ama siz tabii ki de mağazaya geldiğiniz zaman satın alarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada çekim yaptığım için rahatım. Şimdi bunu açıyorum bir saniye. Bu Spawn Egg'in içinde ne var aşırı derecede merak ediyorum. Gelin birlikte açalım. Galiba buradan bu şekilde çekiyorum ve içinden bir adet tavşan çıkıyor. Abi bir şey değil mi? Şu yumurta fikri aşırı derecede güzel olmuş. Bunu ben yeni gördüm. Aşırı derecede hoşuma gitti. Minecraft'taki yumurtanın aynısını yapıp bakın içinden tavşan çıktı.
Buradan diğerlerinden alıp farklı karakterler çıkacağına inanıyorum. Mesela bundan %100 bir örümcek çıkacak, anlamışsınızdır. Neyse bunu da aldık. Bunu da kutumuza atalım. Ama bizim için şu anda önemli olan olayımız ne arkadaşlar? Minecraft Earth. Şimdi buradan bir tane minecraft Earth figürü seçeceğim. Sizin favoriniz hangisi oldu? Bir yorumlara yazın. Benim favorim hepsi anlayacağınız üzere. Şu anda o yüzden seçemiyorum. Olayı o yüzden uzatıyorum. Acaba hangisini alsam diye. Kameraman arkadaşım bana yardımcı olmak ister misin? Bak sana göstereyim. Senin dediğini alalım. Steve mi alalım? Bir tane tavuk minnoş mu alalım? Ya da bakalım Blaze. Aa, yalnız bir şey değil mi? Blaze figürü aşırı derecede güzel gözüküyor. Yani Blaze şu an beni kaptı. Bayağı bir havalı gözüküyor. Yunus mu alalım? Neyse buna üçünden bir tane seç. Bu olsun mu? Bunu mu direkt ilk de kabul etti? Tamam. <laughs> Galiba onu etkiledim Blaze çok güzel dedim diye. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Paketinden çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan direkt çıkartıyorum. Figürümüzün tatlılığına baksanıza. Arkadaşlar olayın güzel yanını biliyor musunuz? Bu figürü çıkarttık. Şimdi telefonumu da çıkartıyorum. Ve Minecraft Earth uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan şu anda oyundaki haritamı görüyorsunuz beni. Oyunda şimdi daha fazla güçlenmek için ne yapacağız biliyor musunuz? Bu figürü telefonumuza okutacağız. Nasıl yapacağız? Buradaki şimşek ibaresine basıyoruz. Mini güçlendiriciyi etkinleştir diyor. Buraya basıyorum arkadaşlar. Telefonumun tam şurasına bunu alıyorum ve okutuyorum. Bakın koyuyorum. Bakın tarama işlemi başarıyla gerçekleştirdi. Bakalım bize ne verecek? Şimdi ekranımızda yazacak. Göreceğiz. Geliyor ve görmüş olduğunuz gibi Blaze tozu artı 100 var. Bakın şimdi çok heyecanlıyım diyoruz. Ve buraya geldi görmüş olduğunuz gibi. Bütün seti tamamlayıp siz de buradaki şeyleri kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizden önce Alex figürünü okuttum ve daha bir tane de Yunus'u okutmuş olmam gerekiyor. Nerede? Yunus'umu da okuttum. Bunlarla birlikte siz buradan figür alıyorsunuz hem de oyunda güçleniyorsunuz arkadaşlar. Burada benim bir şey dikkatimi çekti. Burada bir tane daha zarf var arkadaşlar. Bakalım bu zarfın içinde ne var? Böyle bakıyoruz. Ne diyor? Aa, bir şey demiyor. Burada bir harita var. Bu harita size tanıdık gelmiş olabilir değil mi? Ama bu harita şu an bizim gerçek hayatta bulmamız gereken bir koordinatı gösteriyor. O zaman hazırsanız bence burayı bulmaya gidelim. Ama siz de o sırada ben giderken en sevdiğiniz figürü de yazmayı unutmayın. Gelin benimle birlikte. Gençler bana verdiği koordinatın tam olarak yerini biliyorum ama ondan öncesinde sizlerle birlikte biraz Minecraft Earth oynamak istiyorum. Şu anda gerçek hayatta bulunduğum konumda oyundayız arkadaşlar. Oyun anladığım kadarıyla Google Maps üzerinden bizim nerede olduğumuzu çok güzel bir şekilde algılıyor. Bakın şimdi etrafımıza bir şey düştü, yapı gibi bir şey düştü. Bunu kırmaya çalışıyorum ve bakalım bundan bana 6 tane kırık taş, bir tane andezit verdi. Bunların hepsi benim sandığımda saklanıyor arkadaşlar. Savaşa girersem, ölürsem bu eşyalar gidiyor. Şu an etrafımda oyunda bir şeyler yok ama burada ağacın altında bir tane daha not var. Şimdi ona doğru ilerlemek istiyorum.
Bir tane Steve figürü buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane de not var burada. Şimdi notumuzu okuyalım hızlı bir şekilde. Bakalım burada ne ipucumuz var. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne olabilir burası? Bağlıca'ya gitmemiz gerekiyor ama Bağlıca'ya gitmeden önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Direkt bu figürümüzü de oyunda okutturacağız arkadaşlar. Hazırsanız gelin benimle birlikte, bakın şuraya şöyle rahat bir şekilde oturayım. Yine şimşeğimize basıyoruz. Yine tekrardan buraya geliyorum. Sonra buraya şimdi okutturacağım arkadaşlar. Hazır olun. Evet, okutma işlemimiz başarılı görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bize ne verecek? Hemen şuradan açıyoruz. Geliyor ve Steve'imizi gördü arkadaşlar. Bakalım bize ne vermiş Steve. Hemen şuradan bakalım. Eşya yapma işi hiç bu kadar iyi hissettirmemişti. Artık daha hızlı yeni eşya yapabilirsin. 24 saatte bir güçlendirici almak için mini güçlendiriciyi tarayabilirsin. Arkadaşlar burada şöyle bir olay var Minecraft Earth'te. Mesela biz normalde Minecraft'ta cam ısıtırken normal hızlı bir sürede oluyor. Burada işler biraz daha yavaş sürüyor. Bunlar sayesinde mesela şu an Steve sayesinde bu işleri daha hızlı bir şekilde yapacağız. Diğer ipucumuza gidelim. Orada ben size bir şeyler ısıtırım, anlarsınız aradaki farkı. Arkadaşlar önümde bir loot var. Çimenleri görüyorsunuz. Şimdi bu çimenleri açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Bir papatya çıktı. 5 tane toprak çıktı. Ve bunların hepsini sandığımıza aldık. Ruby de geldi. Bu arada bu oyunda şöyle bir şey var. Minecraft ilk yapılırken oyunda dosyalarında Ruby'yi görebiliyorsunuz ama oyuna Ruby'yi eklemiyorlar. Minecraft Earth'ün içinde Ruby'miz var bu arada, haberiniz olsun. Ben de oyunu yeni yeni öğreniyorum. Benden daha çok bilgili olduğunuzu tahmin edebiliyorum. Beni yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bakın yine burada bir çimen var. Bunu da açıyorum şimdi. Ve bundan da yine çiçek çıkıyor ve çakıl çıktı. Nilüfer çıktı. Şu anlık bunlar ne işimize yarayabilir diye sorabilirsiniz. Yakında bir build yaparsak orada kullanabileceğimizi düşünüyorum. Bakın şimdi benim Minecraft Earth'te en çok sevdiğim şeyi göstereceğim şimdi size. Bakın şimdi basıyorum. Sıradan kristal etkinleştir diyorum. Bakın şimdi bunu etkinleştiriyoruz. Buraya bir alan kurduk ve şimdi kameramı açacağım arkadaşlar. Minecraft dünyası şu anda tam buraya gelecek. Efsane derecede güzel bir şey. Beni bu oyunda en çok bu heyecanlandırıyor. Bakın şimdi açılıyor. Açılsın, geliyorum. Arkadaşlar bakın şimdi yerleştireceğim alanı soruyor bana, kameramın gördüğü alan. Mesela ben buraya yerleştirmek istiyorum. Yerleştir diye <laughs> bastım. Bakın yani şu an kameranın gördüğü açıda Minecraft dünyası var. Abi aşırı derece değişik bir şey. Arkamızda Creeper olduğunu mu bana burada şey yapmaya çalışıyor? Neydi onu göstermeye çalışıyor. Şöyle bir gideceğim. Ama benim küreğim olmadığı için ne yazık ki kazmayla bunlar. Aa, şurada kürek varmış, bir saniye. Dur şunu aldım. Dur, envanterimi açmam lazım. Şuradan çantaya basıyoruz. Burada çanta şeklinde, bakın şimdi şunu bir numaraya alıyoruz. Bunu sonra tekrar kapatıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde şu anda buradaki lootlarımı topluyorum arkadaşlar. Şuraya gidip gelin bakayım kaktüsler geldiler. <laughs> O çok efsane bir şey. Minecraft gerçek hayatta oynuyoruz bildiğiniz. Çok efsane derecede güzel yapmış adamlar bu olayı. Hatta mesela kameraman arkadaşım, bak senin yanında şu anda çit var.
Dur, senin oradaki çitleri baltam yok ki toplayayım ama kürekle almayı deniyorum. Senin için aldım. Yani bunlar bu şekilde, size bu oyunu hızlıca anlatmaya çalışıyorum. Bakın şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Buradan ayrılalım, tamam mı? Haritayı dön. Evet. Macera tamamlandı diyor. Şimdi size ne göstereceğim? Az önce biz ne yapmıştık sizlerle birlikte? Steve figürümüzü okutmuştuk değil mi? Şimdi bakın burada bir sürü kum topladık biz. Şimdi bu kumları sizlerle birlikte bakın ısıtacağız. Zaten oyun bize direkt diyor. Açılıyor şu anda fırın tarafı. Maden eritmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın açtım. Burada altta fırınımız var. Buna basıyorum ama onun için diyor ki ne yapmak istediğini bana seç. Mesela demir ısıtalım diyeceğiz ona. Az önce ben size kum dedim ama şu an demirle fikrimi değiştirdim. Erit diyoruz. Buradaki bir ısıtma işlemi Minecraft'taki gibi değil. Mesela şu anda bir demiri 5 dakika 50 saniyede ısıtacak arkadaşlar. Ben az önce süreyi geçirdiğim için Steve'in süresini şu anda onu kullanamıyorum. Ama bizim 6 tane rubimiz olduğu için mesela 23 rubimiz varmış. 6 rubiye ben şu anda bu işlemi hızlı bir şekilde bitirebiliyorum. Oyunla ilgili yeni bir şey öğrendim arkadaşlar. Bakın şimdi maden eritmeye giriyoruz ya. Burada şu anda mesela bir tane ben demir erittim az önce. Bir tane daha demir eritmeye tıkladım. Şu anda kömürümüz kalmadığı için ne yazık ki eritemiyoruz. Ama burada şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Bunu okuttuktan sonra verdiği süre zarfı içinde eğer ısıtma işlemini yaparsanız hızlı yapıyor. Ama o süre zarfı içinde yapmazsanız bir gün boyunca neredeyse beklemek zorunda kalıyorsunuz gibi oluyor. Ben de o süreyi geçirdiğim için şu an ne yazık ki hızlı bir şekilde yapamıyorum. Normalde mesela bir demiri arkadaşlar 5-6 dakikada ne yazık ki pişiriyor. Bakın önümde bir tane tavuk var, minnoş var. Minnoş'u şu anda yakaladık. Bir tane tavuk kaptık. O da sandığımıza geldi derken bakın Ruby de kazandık. Bu çok güzel bir şey. Şu an ana tavuk kazandık ve burada da tavuk var. <laughs> Bir şey değil mi? Şansım bu kadar böylesi. Oyunda tavuk kazandık ve buradaki de tavuk var. Hemen ne yapıyorum? Bu figürümüzü de hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Şimdi tekrardan ne yapıyoruz? Şimşek işaretine basıyoruz. Tekrardan telefonumuza şeyi okutuyoruz arkadaşlar. Tavuk figürümüzü okutacağız. Bakalım bu bize nasıl bir güçlendirici verecek. Hemen bunu buraya koydum. Evet. Hadi bakalım tarandı. Bakalım bize ne geliyor mini güçlendiriciden. Evet hadi ekranımıza bekliyorum. Bakıyoruz geliyor ve evet nedir? Geleceğin tavuk jokeyi. <laughs> Bu ne oluyor? Tavuklarla ilgili bir yarış bir şey mi yapıyoruz? Aa, niye acaba hızlandırıyoruz? Şu an mesela bakın bunu 9 dakika 40 saniye boyunca bu tavuğun özelliğini kullanabiliyoruz ama ben tam bilmediğim için şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ha, haritadan mob toplamak için XP kazanmamızı sağlıyor. Şu an etrafımızda eğer arkadaşlar mob varsa, ki şu an etrafımızda ne yazık ki ben bir mob göremiyorum. İleride bir sandık var. Canım oraya gitmek istiyor ama ondan öncesinde şurada bir zarf var arkadaşlar. Zarfı açmamız gerekiyor. Bir saniye. Bakalım bu zarfta ne diyor? Hemen zarfımıza bakalım. Çimen. Abi her tarafımız çimen.
Ne alaka? Anlayanlar var mı? Çimen, çimen, çimen. Oyunla bir alakası var mı acaba? Oyunda da çimenin üstündeyiz. Şu anda çimendeyiz. Bu kutu ne böyle ya? Ofisten inerken solda bir minecraft kutusu vardı. Çimenle, hatırlıyor musunuz? Çimenle birdi. Büyük ihtimal onu söylüyor arkadaşlar. Büyük ihtimal şu anda bizim ofise geri gitmemiz gerekiyor. Şuraları topluyorum. Hemen ofise. Hazırlanın. Gençler, çimene gitmeden önce şu XP'yi kullanmam gerekiyor, tavuğun gücünü. Onu da bu şekilde kullanacağım. Şu anda bir sandık açmaya çalışıyorum. Evet, kameraman <laughs> arkadaşımı da şu anda görüyorsunuz. Şimdi ben eğer ölürsem bütün eşyalarım gidiyor. Yanlış bilmiyorsam. Ölmemem gerekiyor. Aa, ganimeti bulduk. Tamam, çok güzel. Ama şurada bir spider burada. Tam burada. Şu spider'ı öldürürsek daha fazla XP alacağız. Çünkü niye daha fazla? Az önce biz tavuğumuzu okuttuk ama ölüyorum. Niye ben kılıç niye ben craftlamadım? Bir dakika. Hadi. Hadi seni öldürebiliriz ya. O XP'yi almamız gerek. Çimene gitmek varken niye kapışıyorsun? Daha oyunu yeni öğreniyorsun buğra. Arkadaşlar çimene. Gençler, görmüş olduğunuz gibi kutu tam olarak burada. Şimdi yeni ipucumuzu alacağım. Bakalım burada bizi ne bekliyor minecraft kutusunun içinde. Anam, yeni bir figür var burada. Görmüş olduğunuz gibi burada şimdi bir golem. Evet değil mi? Golem figürümüz var. Aşırı derecede güzel figür. Ve burada bir tane de notumuz var. Şimdi notumuzda ne yazıyor onu merak ettim. Acaba bu oyun ne kadar daha sürecek? Oğlum burada bildiğim bir minecraft koordinatı verilmiş. Bunu biz <laughs> Google haritalara mı gireceğiz de gideceğiz? Bir saniye, bu bayağı bir kafamı karıştırdı. Burada bir dursun. Bence biz ilk önce golem figürümüzü açalım. Tamam mı? Şu figürümüzü bir kutusundan çıkartalım arkadaşlar. Çıkartıyorum. Bu arada golemi aşırı derecede seviyorum. Bunu her zaman da söyleyeceğim. Şimşeğimize buradan tekrardan basıyorum arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Okut diyoruz. O, bu sefer tekte okudu. Bakalım bize nasıl bir güç verecek. Evet geliyor. Ya golem deyince tabii ki de kılıç mılıç, hani güçle ilgili bir şey gelecek. Evet, zırhımıza artı 25 yapıyormuş arkadaşlar. Şu an mesela bundan önce, tavuktan önce bunu bulsaydık, Spider'la savaşsaydık işimiz daha iyi olurdu. Ki olmazdı, bizim setimiz yoktu. Yani benim her halükarda bu oyunda daha fazla güçlenmem lazım. Şimdi ise arkadaşlar bu koordinata gitmemiz gerekiyor. Hazırlanın, gidiyoruz. Burayı toplayalım. Hadi. Arkadaşlar verilen koordinat tam olarak bana burayı gösteriyor derken <laughs> beni burada bir minecraft evi karşılıyor. Tam kanalımızın adıyla tıpatıp aynı bir şekilde bir evle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Eve hayran kaldım ya. Yani en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, tablodan Buğra resimlerine kadar. Kitaplıklarımız bile var. Oğlum ev efsane, efsane derecede güzel. En güzeli ise bloklarımızı görüyor musunuz ya? Yani elmas ve altın bloğun üstüne basıyorum. Nasıl bir zenginlik ya? Oyundaki zenginliğimi gerçek hayata sunmuşsunuz ama burada bir adet chest'imiz var. Şimdi bu chest'i sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bakalım bu chest'in içinde ne var? Bak yalnız chest'imiz gerçek. Yani şurada fırınımızda da yemek pişiyor. Ayrıntıya dikkat edin. Bir yemeğimiz var. Hazırsanız sandığın içini açıyorum.
Oo, <laughs> bir şey diyeceğim. Toyzzshop bize efsane derecede. Abi bakar mısınız? Toyzzshop sen ne yaptın ya? Abi ağzına kadar burası hediye dolu. Benim amacım aslında sabah Toyzzshop'taki rafı almaktı. Bence <laughs> onlar bana bu sürprizi yapmışlar. Abi ağzına kadar burası hediyelerle dolu ve yani galiba sığdıramayıp böyle şey yapmışlar, doldurmuşlar. İlk öncelikle şunlardan bir tane açmak istiyorum. Dükkandayken açamamıştım, içimde kaldı. Şu şeyi tatlılığa bakar mısınız? Mönter tavuğu. Bu galiba yanlış biliyor olabilirim ama bu Minecraft Earth'te olabilir arkadaşlar. Çünkü normal Minecraft'ta böyle bir figürümüz yok. Earth oynadıkça ben de göreceğim. Efsane derecede güzel. Şimdi bir de şuradan şöyle bir paketlenmiş paketlerden bir tane açalım. Oğlum, çocukluğuma döndüm. Çok mutlu oldum ya. Ben şu an görmüyorum. Acaba burada ne figürü var? Steve. Hayır, Alex ama yaklaştı, bir şey değil mi? Abi çok iyi ya. Bunlardan belki size hediye edebilirim arkadaşlar. Etmemi istiyorsanız like atın. Bunları çünkü bunlar benim. Benim değil mi kameraman arkadaşım? Tamam, bunlar benimse sizin de demektir. Ben belki bunları kendi adıma hediye edebilirim sizlere. Şurada çok güzel bir Alex figürümüz var. Bakın şimdi Alex'in görmüş olduğunuz gibi yüzünü çıkardım. Şuraya koydum. Ve şimdi böyle düz suratını taktım. Efsane derecede iyi değil mi? O hepsini açmak istiyorum. Bütün Minecraft Earth figürlerinden de yollamışlar görmüş olduğum kadarıyla. Aa, abi adamlar hani <laughs> ya paketlemeye bakar mısınız? Fazla fazla koyuyorlar. Burada Möntar'ımız var bir tane. Acaba bunu Minecraft Earth'e okutunca bize nasıl bir şey verecek, hediye verecek? Buna da bakarız. Burada bir tane Alex figürümüz var yine. Yine şu mini figür. Ben bunları çok seviyorum ya. Aşırı derecede hoşuma gidiyor. Ve burada bir tane iskelet köpeğimiz var. Şuna bakar mısınız? Hiç böyle figürlerim yoktu. Bunları direkt oraya ekleyeceğim. Başka ne açalım? Bence açalım ya. Açmaya başlamışken hepsi benim. Hepsi benim bebeğim. Baksanıza mesela benim hiç kedi figürüm yoktu. Zaten oyuna yeni geldiği için oyuncakları da yoktu. Size ben şöyle bir duyuru da yapayım tekrardan. Bu görmüş olduğunuz Minecraft Earth figürleri var ya arkadaşlar. Bunları yalnızca Toyzzshop mağazalarından ya da toyzzshop.com adresinden satın alabilirsiniz. Bu diğer figürlerimizi de aynı şekilde Toyzzshop'tan ve internet sitesinden alabiliyorsunuz. Minecraft Earth'ı arkadaşlar App Store'dan ve Google Play Store'dan siz de indirebilirsiniz. Bu figürleri alınca da benim gibi telefonunuzun arkasına tutup okutmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.